Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap niteliğindedir? Odamda beni kitaplarım bekler. Bu yegane tesellidir. Her eşyasını ayrı ayrı ve gayet iyi tanıdığım bu odada yalnız onlar her zaman için yeni bir koku taşırlar. Her zaman söyleyecek birçok lafı vardır. Mesela masanın kenarındaki ucu kırık mermer tütün tablasını belki 100 defa üstten, alttan, sağdan, soldan tetkik etmiş, elime alarak saatlerce kırık yerdeki ince damarları ve pürüzleri seyretmiştim. O bana artık kendi sesim kadar bildiktir. Halbuki en çok okuduğum bir kitabın en çok okuduğum bir satırı bile bana bazen başka şeyler söyleyebilir. Bu çok kıymetlidir. Yalnız onların böyle en mahrem taraflarını bile görebilmek için uzun bir beraberlik lazımdır. Burada kitaplarının kendisi için öneminden bahsetmiş. Çünkü onlar onun tesellisi, her zaman onların kendisine söyleyecek bir sözü var. Her eşyasını ayrı ayrı bildiği o odada kitapları her zaman için ona yeni bir koku taşıyor, yeni bir anlam veriyor. Bu yüzden seçenekleri incelediğimizde bu parça kitapları sizin için özel yapan şey nedir sorusuna cevap niteliğinde söylenmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde Antilop Kanyonu ile ilgili olarak aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? ABD'nin güneybatısında yer alan Antilop Kanyonu ismini antilopların kırmızımsı renginden alır cümlesi kanyon adını nereden almıştır sorusuna cevap niteliğindedir. Erozyon sonucu oluşan bu doğal yapı dünyanın en çok ziyaret edilen kanyonudur. Kanyonun en önemli özelliği kum taşlarından meydana gelmiş tuhaf biçimdeki kayalardan oluşmasıdır. Erozyon dışında hava olayları, sel baskınları gibi bir takım gelişmeler bu kanyonun oluşumunda etkili olmuştur. Cümlesi ise oluşumunda etkili olan olaylar nelerdir sorusunun cevabı niteliğindedir. Kum taşlarının arasından sızan ışık kimi zaman kayaçları altın sarısı, kırmızı veya mora çevirir. Cümlesi ise yapısındaki kayaçların farklı renkler almasındaki etken nedir sorusunun cevabıdır. Ziyaret için sonbahar ve ilkbahar mevsimleri önerilir çünkü güneş ışınlarının açısı bu dönemlerde kanyonun zeminine düştüğünden daha ışıltılı bir görünüm ortaya çıkar.
Parçada ziyaret için sonbahar ve ilkbahar mevsimlerinin önerildiğinden bahsedilmiştir. Ancak en çok hangi mevsimlerde ziyaretçi gelindiği verilmemiştir. Bu yüzden bu sorunun cevabı yoktur ve doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Televizyonun yavaş yavaş Anadolu'ya gelmeye başladığı yıllarda bu mucizevi aletin gelişini bekleyen bir Güneydoğu Anadolu kasabasını ve burada yaşayanların hikayelerini odağına alan Vizontele, dönem şartlarını hikayesinin arka planına yedirirken başarılı yan karakterleriyle mizahı elden bırakmıyordu. İlk cümle bize iki seçeneği vermekte. Filmin içeriğinde neler var? Filmin içeriğinde dönem şartları var, bir Anadolu kasabası ve burada yaşayanların hikayeleri. Ayrıca filmin hikayesi nerede geçmektedir sorusunun cevabı da var. Güneydoğu Anadolu kasabası. İki seçeneği buradan çıkarabilmekteyiz. Tek kişilik gösteri dönemlerinde ve sonradan çekeceği filmlerde bolca kullandığı uyanık esnaf tiplemelerine oldukça yakın bir karakter olan Fikri'yi canlandıran Cem Yılmaz'ın performansı ve Yılmaz Erdoğan'ın kabına sığmayan Deli Emin karakterleri filmin öne çıkan etmenleri olmuştu. Yukarı Ayrancı'dan mısınız ya da baba akü yok gibi hafızalara kazınan pek çok repliğe sahip Vizontele'nin adı geçtiğinde akla gelen ilk sahne radyonun resimlisi olan televizyonun kasabaya tanıtıldığı ünlü Zeki Müren'in adının geçtiği diyalog olur muhtemelen. Bu cümleden de hafızalara kazınan replikleri vermesi, filmin akılda kalıcı replikleri nelerdir sorusunun cevabını görmekteyiz. Ancak yan karakterler demişti parçamız ve bize iki isim vermişti. Fikri'yi canlandıran Cem Yılmaz ve Deli Emin'i canlandıran Yılmaz Erdoğan. Fakat bunların başrol oyuncuları olduğunu söylememekte. Bu yüzden bu sorunun cevabı parçada yoktur ve doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Ne zamandır baş ağrınız var sorusuna cevap olarak yaklaşık 2 yıldır zaman zaman ağrıyor, bir haftadır, aşağı yukarı 5 gündür ağrıyor diyebilirim, dün gece başladı. Cevaplarının hepsi uygundur.
O halde ikinci bölüme bakmamız gerekiyor. Rahatsızlığınızın başında gelmiş olmanız iyi. Bu kısım bize A seçeneğini eletir. Çünkü burada yaklaşık 2 yıldır demiş. Oysa burada da başında gelmiş olmanız iyidir diyor. Devamına da baktığımızda başka bir şikayetiniz var mı sorusu gelmekte. O halde ikinci cevaplara baktığımız zaman D seçeneğini eleyebiliriz. Çünkü bu hastaneyi seçmemin sebebi tam olarak da bu diye bir yanıt var. Şikayet vermiyor. C seçeneğini de eleriz çünkü bana bir aydır ağrı çekiyormuşum gibi geliyor diyor. Yani yine baş ağrısından bahsediyor. Başka bir şikayeti olup olmadığını söylemiyor. Fakat baş ağrısıyla birlikte ara ara ateşim de yükseliyor kısmı bu sorunun cevabı niteliğinde olur. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metin aşağıdakilerden hangisine cevap olarak yazılmıştır? Birçok insan bana bu soruyu sorduğu için yazıma bu soruya cevap vererek başlamak istedim. Soruyu yanlış bulmakla beraber ben cevap olarak hem evet hem de hayır diyeceğim. Hem evet hem de hayır diyeceğim bölümü bize B seçeneğini eletir. Çünkü minimalist yaşamın temel felsefesi nedir sorusuna evet ya da hayır diyerek başlayamayız. Devamına baktığımızda öncelikle elbette herkes minimal olabilir ifadesi aslında bize doğru cevabı göstermektedir. Sonuçta bu genetik bir mucize, sayılı insanda bulunan doğaüstü bir yetenek veya özel ön koşullar isteyen bir yaşam biçimi değil. Burada sormamız gereken asıl soru şu olmalı. Herkes minimal olmak ister mi? Elbette hayır. Minimalist bir yaşam tarzı herkes için uygun olmayabilir. Bazı insanlar hayatlarındaki fazlalıklardan kurtulmak yerine hayatlarını daha fazla eşya ile doldurmaktan keyif alırlar. Ancak Türkçe anlamı sadelik olan minimalizm aslında fazla eşyadan da sıyrılıp kurtulmaktır. Parçamızın gidişatından da görmekteyiz ki sorumuz isteyen herkes minimal olabilir mi? Çünkü iki yerde zaten bunun cevabını vermiş. Öncelikle elbette herkes minimal olabilir ve diğer tarafta da asıl soru herkes minimal olmak ister mi? Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir.